İlk bir dakika.
Dolaşalım sokaklarda çılgın havaların artık.
İlk videoda bununla mı gireceğiz?
Arkadaşlar merhaba. Bugün dememe gerek yok zaten. Konuşamıyorum. Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm.
<laughs> Biz Fatih'ten. Arkadaşlar bugün size Vural'ın bana aldığı çakmağı tanıtıyorum. Değil.
Pantolon.
Luna Park.
Künefe.
<laughs> Luna Park.
Luna Park.
Evet, bildi. Bu nasıl biliyor?
Dudaklarını okuyabiliyorum.
Nasıl duydun beni?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Kulak okuma değil.
<laughs>
<laughs> Dudak okuma challenge yapacağız birlikte. 9 tane kelimemiz var ve arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle bir mobil oyun olan Rules of Survival oynayacağız.
Bir çocuğu gibiyim, geldim dağıttım gittim. Ben her gün kokunu öperdim. Sen gönül almayı bilmeyene ömür emanet edilmez. Kaderim izin vermedi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir önceki videoda oynadığımız mobil PUBG'yi Kübra ile oynayacağız. Ve bu eli kazanacağız. Başka çıkar yolu yok.
Merhaba arkadaşlar, ben şimdi Vural'la buluştum. Ona bir pembe şemsiye aldım. Şimdi ona vereceğim. Al Vural. Beğendin mi pembe şemsiyeyi?
Beğendim bebeğim.
Beni ne kadar seviyorsun?
Dünyalar kadar.
Şimdi Vural geldi benim ona aldığım şemsiyeyle. Hoş geldin Vural. Sen bana ne aldın peki?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zamandır aksiliklerin beni bozduğu, bir türlü çekemediğim LoL videosunu artık çekiyorum. Sürekli bir aksilikle karşılaştım. Aksilikler peşimi bırakmadı ve bir türlü video çekemedim. Ama bugün şu an bunu yapacağım. Ne giden elektrik kablosuna ne de kameramın şarjı engel olabilecek. Olamayacak çünkü zaten şu anda full. Bu arada bugün sizlerle üst koridorda Yorick oynayacağız. Çok çok sağlam matchup. Gerçekten çok sağlam. Koridordayız. Yorick oynuyoruz. <laughs> 800 KP.
Hepinize kocaman selamlar. Bugün bambaşka bir video ve bambaşka benle birlikteyiz. Çünkü dostlar bu bir elveda videosu. Öncelikle şuna değinmek istiyorum. Beni şu an neden şu anda bu üstlerle bu şekilde görüyorsunuz? Buna değinmek istiyorum. Çünkü dostlar size bir söz vermiştim bildiğiniz gibi. Çok istiyordunuz bu evi, abi bu odayı çek. Bir oda vlogu, oda vlogu. Bu ev hani nasıl, arkada ne var, orada ne var, burada ne var diye çok istiyordunuz. Ben de size hep diyordum ki dostlar oda gerçekten güzel olmadığı için videosunu çekmek istemiyorum. İşler tamamen yeni eve geçeceğimde değişti. Çünkü her ne kadar güzel olmasa da dostlar önümde 626 bin aboneli bir YouTube kanalı var. Yani önümde şu anda beni izleyen siz güzel dostlarım var. Biz buraya bu yolda geldik. Ben burada oturdum. Bu ayna her zaman arkamızdaydı. Dedim ki sonuçta sizin için önemli olan şey burada biriktirdiğimiz hatıraların arka planını görmek. Burada biriktirdiğimiz hatıraların arka planını ne olursa olsun bitmeden yetiştireceğim dedim. Yeni evimizde bütün eşyalarımızın gitmesine rağmen ben bunu son ana kadar burada beklettim. Son güne kadar edit yaptım. Son zamana kadar, çünkü kanalı sizleri boşlamak istemedim. Şu anda bunları kaldırıp bir tek bunlar gitmedi. Bunları götürmeden önce hemen bunu bu üstlerle nereden geldiğimi söylememe gerek yok herhalde. Her şeyi hallettik, nikahımızı kıydık. İşte kendi evimize gitmeden önce bunları almaya gelmeden hemen önce bir elveda videosu çekmek istedim. Benim için gerçekten çok duygusal bir an. Sizler için de olabileceğini düşünüyorum. Böyle bir son bir hatıra elveda videosu diyorum. Videonun manevi bir değeri olduğunu biliyorum bizde. Görmüş olduğunuz odanın girişi dostlar bu şekilde. Burada dostlar mesela bizim ailemizin, hepimizin kullanmış olduğu bir gardırop var. Yani sizin arkamda görmüş olduğunuz ayna bir gardırop dostlar. Şöyle göstereyim. Büyükçene bir gardırop. Burası bana özel şahsi bir oda değil. Ama evdekiler sağ olsun ben burada böyle işler yapıyorum diye burada bana hibe ettiler diyebilirim. Bu dostlar burada yoktu. Burası yani uzunca bir süre, şöyle söyleyeyim. Son 3 aydır sadece bu var. O da artık hani mutfak hemen şurası dostlar. Onu da göstereceğim. Merak etmeyin. Yani çıkınca hemen şurası. Oradan çok ses geliyor diye bunu ben mecburen yaptırdım. Zaten gördüğünüz gibi pimapen dandik bir şey yani mecburen yaptırdım. Eskiden sadece burası açıktı ve burada bir tane perde vardı böyle. Yani sürekli yayınlarda falan mikrofon kapattığımda mutfağa bağırıyordum. Sessiz olun, ses gidiyor diye. Burası ise dostlar şu görmüş olduğunuz alan benim işte yayın, video vesaire çektiğim yer. Hemen burası da o arkada görmüş olduğunuz ayna. Yeni eve geçtiğimizde gördüğünüz birçok şey değişecek. Fakat benim böyle iki tane monitörüm var dostlar. Birincisi chat ekranını falan, yayınlarda chat ekranını falan takip ettiğim, yani yazdıklarınızı ve bağışlarınızı görebildiğim, bildirimleri görebildiğim.